Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on altı Ağustos iki bin yirmi iki günlerden salı. Herkese iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Efendim şimdi Romanya nereye gidiyor veya Romanya'nın yol haritası? Bu başlık hangi açılardan e, önemli? Tabii bizim Romanya'daki Türk iş dünyası açısından e, bu e, politik gidişin ya da ekonomik politikaya paralel olarak ekonomik gidişin önemi e, oldukça e, büyük. Bugün yayınımıza biraz erken başlıyoruz ama kusurumuza bakmazsınız herhalde. Şimdi Romanya, tabii öncelikle şunu söyleyelim. bir Ocak iki bin yedi tarihinde e, Avrupa Birliği'ne e, girdi. Romanya iki bin ondan iki bin yirmi yılına kadar giden süreci A B D ile Çin arasında bocalamakla geçirdi. Daha doğrusu A B D ile Çin mücadelesinin sürdüğü yıllar oldu. Böyle demek daha doğru olur sanıyorum. iki bin sekiz krizi Romanya'nın batıdan soğumasına, soğumasına da soğumasının da başlangıcı e, sayılabilir. Tabii ondan önce e, müzakere sürecinde e, Avrupa Birliği Romanya'yı e, çok yordu. Bunu e, o dönemin e, devlet adamlarının Romanya'yı ziyaret eden Türk devlet adamlarına e, söyledikleri e, sözlerden biliyoruz. Biz Avrupa Birliği'nin dediği her şeyi yaptık. Aman e, siz e, yapmayın diye böyle tavsiyelerde e, bulunduğu dönemleri ben iyi hatırlıyorum. O zaman tabii Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri de e, bugüne nazaran daha e, şeydi, e, normaldi. iki bin sekiz krizi başladığında Romanya'ya önceki yıllar, yani iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi Avrupa Birliği'ne işte girmeye süre girmeye az kalmış bir ülke. Dolayısıyla Romanya çok yabancı yatırımcı çekiyordu o yıllar. Romanya yılda yedi buçuk sekiz milyar euro civarında yabancı sermaye çekiyordu. Kriz başlayınca dönemin Cumhurbaşkanı Traian Basescu Romanya'ya kriz öncesi yılda yedi buçuk sekiz milyar euro yabancı sermaye giriyordu. Şimdi de Avrupa Birliği fonlarından otuz üç milyar euromuz var. Tabii krizle birlikte yabancı sermaye girişi durmuştu. Biz bu dört beş, bu bizi dört beş yıl götürür. Sonrasına da Allah kerim minvalinde bir açıklama yapmıştı dönemin Cumhurbaşkanı Traian Basescu. Yani Romanya'nın o zaman iki bin yedi Avrupa Birliği'ne girdiği yıl ile iki bin on üç arasında Avrupa fonlarından alacağı paranın toplamı da otuz üç milyar euro civarındaydı. Oysa bu fonların son çekim yılı olan iki bin on üçe gelindiğinde fonların ancak yüzde on altısı kullanılabilmişti.
Böyle olunca kamu çalışanlarının iki yüz küsür bin küsürü işten atılmış, kalanın tamamının maaşında yüzde on beş, maaşlarından yüzde on beş, emeklilerin maaşlarından yüzde yirmi beş kesintiye gidilmenin karşılığı olarak I M F ve Avrupa Birliği'nden yirmi milyar euro e, kredi alınmıştı. Batı aynı dönemde Yunanistan'a ise silinen borçları dahil dört yüz elli milyar euro vermişti. Yani önce yüz elli milyar borçları vardı, onu sildiler, yüz on milyar euro verdiler, yetmedi, ardından yüz yetmiş milyar euro daha verdiler. Yunanistan yedi sekiz milyonluk bir ülke, Romanya yirmi milyonluk bir ülkeydi o, o zaman. Bu iki bin yedi, yani Avrupa Birliği'nin burada üyelerine karşı adaletli davranmadığının da tipik bir göstergesi oldu. Bu da tabii bu tip şeyler de doğal olarak bir de Schengen alanına alınmadı Romanya. Dolayısıyla bu tip şeyler Romanya'yı Avrupa Birliği'nden soğutmuştu denebilir. Bu iki bin yedi yılına girilen, girilen A B'ye olan güvenin ilk sarsılmasıydı. İkinci sarsılma ise küresel salgının başlangıcında yaşananlar oldu. iki bin sekiz krizinde dersini alan Romanya yönünü doğuya, yani Çin başta olmak üzere bazı Asya ülkelerine çevirdi. Başta hükümet yetkilileri ve iş dünyası ileri gelenleri akın akın Çin'e gidip gelmeye başladı. Hatta Çin'deki bir fuara gidecekler için Türk Hava Yolları'ndan on bilet desteği sağlanması için benden aracı olmamı, olmamın istendiğini de hatırlıyorum o yıllarda. O günlerin konumunu hatırlamak için on dört Temmuz iki bin on üç tarihli gazetemizde Hedef on milyar euro başlıklı haberden bir bölüm aktarmak istiyorum. Başbakan Victor Ponta hükümetinin yıl sonuna kadar on milyar euroluk yabancı yatırımı Romanya'ya çekmeyi ve elli bin civarında yeni iş yeri açılmasını planladığı belirtiliyor. Adevărul gazetesinde konuyla ilgili bir yorum yazısı yayımlayan ve Birleşik, Birleşik Romanya adlı kitabıyla dikkatleri üzerine toplayan e, P S D milletvekili, yani Sosyal Demokrat Parti milletvekili Bogdan Diaconu, yuan veya ruble para birimlerini beğenmeyenleri anlamanın kolay olduğunu, ancak geri ödenmeyecek ve yatırım olarak gelecek olan bu paralar için Romanya'nın bugüne kadar böylesine cesaretli bir yatırım planının bulunmadığı yorumunu yaptı. Yani Romanya yönünü çevirmiş Çin'e, Rusya'ya da kapıları hafif aralama eğilimine girmişti. Çin ile Romanya arasındaki trafik olabildiğince artmıştı. Gazete Diaconu, Diaconu E, Ponta'nın Asya ülkelerine yaptığı ümit verici ziyaretlerin ve Rusya ile kapıların yeniden aralanmasının ardından Fransa Başbakanı'nın birkaç bakanı ile Romanya ziyaretinin iyi değerlendirilmesi gerektiği, Çin ve Rusya parasının Romanya'ya taşınmasında korkanların aksine Avrupa'nın dikkatinin Romanya'ya yönel-, yöneleceğini bilmesi gerekir. Yani e, Romanya yönünü Çin'e çevirince Avrupa Birliği nezdinde zaman e, işte kendi üyemizi e, Çin'e kaptırmayalım e, mantığıyla işte o günlerde de Fransa e, Başbakanı Romanya'yı e, ziyaret e, ediyordu. O ziyaret de böyle yorumlanmıştı. Fransa Başbakanı'nın ziyaretini bu açıdan değerle, değerlendirmemiz lazım diye e, konuştuğunu yazdı. Yani e, gazete P S D milletvekili Diakonu'nun, Bogdan Diaconu'nun e, böyle konuştuğunu yazmıştı o zaman. E, gazetemizin aynı günkü yani iki bin on üç on dört Temmuz iki bin on üç tarihli nüshasında da e, Hamdi Yılmaz yazısında şu bilgiler yer alıyordu. Yani biz o zaman e, şunları yazmışmış, yazmışız. Bugünkü Romanya baskımızda yer alan haberlere dikkat edilirse Romanya ekonomisinin şafağa en yakın zamanı geçirdiği görülür. Yani karanlığın en koyu anındayız. Karamsar ve umutsuzuz ama şafağa en yakın noktada olduğumuzun farkında değiliz. Bir dönemin meşhur Dışişleri Bakanlarından İhsan Sabri Çağlayangil anılarında bakanlık görevine başladıktan altı ay sonra gerçek bakan olduğunu yazar. Bence Romanya Başbakanı Victor Ponta da bir yıl aşkın bir süreden sonra başbakan oldu. Başbakanın partisinden bir milletvekili hükümet bu yılın sonuna kadar on milyar euro yabancı sermaye çekecek. Yıl sonuna kadar elli bin iş yeri açılacak diyor. Ve biz soruyoruz, bu mümkün mü? Şimdi tabii bunları söylerken o günün atmosferini de hatırlamak lazım. Biraz önce söyledim, yani çalışan insanların maaşından yüzde on beş kesintiye gidilmiş, emeklilerin maaşından yüzde yirmi beş kesintiye gidilmiş. Romanya gibi fakir bir e, ülkede e, bütün, bütün bunlara karşılık da yirmi milyar euro I M F ve Avrupa Birliği'nden borç alınmıştı. Bu tabii bunu e, yapan e, siyasal e, e, partilere ve e, hükümete büyük öfkelere neden oldu. Büyük öfkelere neden oldu. Romanya çok piyasa daraldı. Yani kime gitsek herkes şikayet ediyor, herkes sızlanıyor falan. E biz de Romanya'daki başarılı Türk firmaları ödül törenini geleneksel hale e, getirirken e, o yıllardaki bu e, güçlüklere e, dayanarak yapmıştık. Yani kendi kendime dedim ki az da olsa dedim e, kar eden Türk firmalarını bulacağım, ödül vereceğim diye yola çıktık. Az da olsa ve ilk yıl sadece kar eden yirmi beş firmamıza e, şey yaptık, e, ödül verdik. Bir de Romanya'daki kırk bir vilayette her vilayette birer firmaya e, ödül verdik. Yani Romanya böylesine zor bir durumdaydı. Piyasada canlılık yok, hareketlenme yok. iki bin yedi iki bin dokuz arası bu ülkeye yirmi iki buçuk milyar euro para girmiş. Bu giren paranın on yedi buçuk milyarı bir milyon otomobile gitmiş, dört buçuk milyarı beyaz eşyaya gitmiş falan. E, ama bu paralar ama e, o beyaz eşyalar, o otomobiller Romanya'da üretildiği, üretilmediği için de geldiği gibi e, geri e, şeyi e, ülkeyi terk etmişti. Dolayısıyla e, böyle bir e, karanlık e, dönemdi yani. Ve Avrupa Birliği tabii Romanya'yı çok yorduğu için işte yeni gelen hükümet de Çin'le ilişkileri geliştirerek e, böyle e, bol miktarda e, vaat e, şey yapılıyordu, e, alınıyordu. E, böyle bir dönemdi. Baş, e, şimdi devam edelim. E, Başbakan Ponta'nın son üç haftaki Azerbaycan, Kazakistan ve Çin gezileriyle Dışişleri Bakanlığı'nın Rusya ziyaretine bakarsanız mümkün olabilirliğin işaretlerini görürsünüz. İşte Romanya'da daha Çin ziyaretinin tartışmaları sürerken bu hafta Çinli nükleer santral uzmanları Romanya'ya geliyor. Hükümet Çernovoda nükleer santrali üçüncü ve dördüncü kısım yatırımlarının gerçekleştirilmesi için elindeki kamu hisselerini devredecek. Bu nükleer santralın bu kısımlarını şimdi kim yapıyor biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri. iki bin yirmi ikiye, iki bin yirmi ikiye gelirsek, nükleer, yani günümüze dönersek, nükleer santralin yukarıda bahsedilen kısımlarını A B D'nin yapacağını belirtmeliyim. Ponta'nın başına gelenler ise malum. Rus korkusuyla Romanya'nın tamamen A B D ile iş tuttuğunu, alınacak fonların hatırına A B ile de dikkatli bir ilişkinin sürdürüldüğünü e, görüyoruz. Yani Doğu Avrupa ülkelerinin tamamı e, Avrupa e, ilişkileri e, kekremsi. Yani işte Polonya'yı düşünün, e, yaptırım uygulamaya karar verdiler. Macaristan Başbakanı'nın işte geçen hafta ya da önceki haftalarda Romanya'da yaptığı konuşmayı hatırlayın falan. Yani Doğu Avrupa ülkelerinin Avrupa Birliği ile olan ilişkileri kekremsi. Yani ekşi şey değil. Biz Türklere gelince Başbakan Nikolay Ford Craiova fabrikasının Ford Otosan'a devir töreninde Türkiye A B D işbirliğinden duyduğu memnuniyeti ifade ederken A B D, Türkiye, Romanya üçlü bir sütundur ifadesini kullandı. Ha, bunun önemini bir o zaman yaptığımız bir programda anlatmıştık. Yani Romanya, Romanya ile Türkiye aynı farklı dinlere mensup olmalarına rağmen aynı kültürel atmosferin içerisindedirler. Yani e, Türk ve Roman halkları birbirlerini e, sıcak hissederler, e, şey düşünmezler. Böyle bir şey olmasına rağmen bütün Roman politikacılar da genelde Türkiye'ye karşı e, iyi bakarlar, iyi e, bakılır. Ama e, bu şey işte Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinden dolayı, Avrupa Birliği'nin e, indirekt e, baskısından dolayı e, geçtiğimiz e, yıllarda e, birkaç yıl böyle şey gitti. Pek e, hoş olmayan bir e, zeminde ilerledi Türk-Roman e, ilişkileri. E, o açıdan e, onun ardında e, şimdi bir Amerikalı bir firmayla Türk firmanın e, ortaklığı, birlikte iş yapıyor oluşu Roman dostlarımızı sevindirdi. Çünkü Romanya Rus vahşetine karşı, Rus korkusuna karşı, tarihi Rus hışmından korunmak için kayıtsız şartsız Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında yer aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği her şeyi de yapıyor. Bunun gerekçesi de işte söylediğimiz gibi tarihi e, Rus e, şeyi, e, hışmı ve saldırganlıkları. Şimdi böyle olunca işte sevdikleri bir ülkenin, e, sevdikleri bir ülkenin Amerika Birleşik Devletleri ile iş yapıyor oluşu, iş yapıyor oluşu firmalar bazında da olsa bu Romanya'yı başbakanı dahil olmak üzere memnun etti. İşin şeyi, özü bu. Ha, geçtiğimiz haftada işte geçtiğimiz hafta Estonya ve Letonya, geçen hafta içinde Çin, Orta ve Doğu Avrupa ülkeleri işbirliğinden, yani Çin e, K E K işbirliği ayrıldıklarını bildirişlerini de bu çerçevede düşünmek lazım. Yani gördüğünüz gibi bir Romanya'nın on yıllık serüvenini iki bin on ile iki bin yirmi arasındaki Çin'e doğru yönelişini, sonra Avrupa Birliği'nin yarattığı olumsuzlukları da göz önüne alarak Amerika Birleşik Devletleri ile iş tutuşunu, yani böyle bir yol haritası geçirdiğini, yol haritasında yürüdüğünü böylece şey yapmış olalım, aktarmış olalım. Şimdi burada işin bu kısmını böyle özetledikten sonra bir de tabii şeyin Roma, e, Romanya'nın Avrupa Birliği Ulusal İyileşme ve Dayanıklılık Planı, kısaca P N R R dedikleri plan kapsamında e, iki bin yirmi altı yılına kadar e, toplamda e, işte seksen milyara yakın, seksen milyar euroya yakın bir e, fon alacağı e, biliniyor. Bununla ilgili bir anlaşma e, imzalanmıştı. Biz onun içerisinden şimdi bir bölümün, daha doğrusu otoyolla ilgili bir e, bölümle ilgili gelişmeyi şey yapacağız, e, aktaracağız. Bu geçtiğimiz e, şeyde e, sonbaharda e, <coughs> Romanya dört yüz yirmi dokuz kilometrelik e, bir otoyol e, için e, hazırladığı plan iki virgül yedi milyar euroluk e, plan e, Avrupa Birliği tarafından da onaylanmış ve harekete geçilmiş idi. Geçtiğimiz sonbahardan bugüne kadar e, Romanya'da sadece e, bu plan kapsamında A üç otoyolunun parçası olan on virgül sekiz kilometrelik kısmı yapıldı. Bu dört yüz yirmi dokuz kilometreden on virgül sekiz kilometrelik kısmı yapıldı. Aynı plan kapsamında Ploiești'yi Paşkani'ye bağlaması gereken A yedi otoyoluna da yolunda da elli kilometrelik kısım yapım aşamasına geldi. Romanya'da bu işlerin prosedürü çok uzun sürüyor. Yani işte ilgili kurum ihale açıyor, ihaleye firmalar giriyor, işte birileri kazanıyor, birileri kazanmıyor. Kazanamayan itiraz ediyor, mahkemeye gidiyor, mahkeme süreci uzun sürüyor falan. Sonuçta hem ülke için hem de ihaleyi kazanan firma için çok yorucu bir süreç başlıyor. Böyle bir süreç var maalesef. Bu devam ediyor. Ha bu dört yüz yirmi dokuz kilometreden geriye kalan kısım için kısım ise Roman basınında yer alan bilgilere bakarsanız bürokrasinin insafına kaldı. Yani Roman bürokrasisinin şeyine kaldı, insafına kaldı. Yani dört yüz yirmi kilometrelik yerden on virgül sekiz kilometre yapılmış, elli kilometre işte yapım aşamasına gelinmiş. E, etti işte altmış kilometre deyin, altmış bir altmış iki kilometre deyin, geriye üç yüz altmış küsür e, kilometre yol için e, ortada daha e, hazırlıklar devam ediyor. İhale hazırlıkları devam ediyor. İşte Roman e, basınının da söylediği gibi şeylerin, e, bürokratların insafına de, insafında devam ediyor.
Evet, bu P N R R kapsamında dört yüz yirmi kilometreyi Romanya iki bin yirmi altı yılına kadar tamamlamak mecburiyetinde. Buraya harcanacak toplam para iki virgül yedi milyar euro, biraz önce söylemiştik. Bu miktar Romanya'nın altyapı yatırımları için P N R R planında alacağı toplam miktarın üçte birine karşılık geliyor. Bu programın tamamlanmasıyla ülkenin otoyol açısından en kötü durumunda olan Moldova bölgesindeki iyileştirme gerçekleştirilmiş olacak. Yani bu dört yüz yirmi dokuz kilometrelik kısım ülkenin işte Moldova bölgesi denilen e, kuzey e, doğuda e, geri kalmış e, bölgedeki otoyolların iyileştirilmesi için e, kullanılmış e, olacak. Bu çerçevede baktığımız zaman yani Ulusal Karayolu Altyapı İdaresi Şirketi tarafından sağlanan verilere dayanılarak yapılan değerlendirmelerde P N R R planına alınan otoyolların yapına, yapımına başlamanın zor olduğu görülüyor. Biraz önce anlattığım o ihale süreciyle ilgili olarak. Öte yandan işte Gazete Balkan'ın yani bizim yaptığımız, derlediğimiz verilere göre ise Romanya'nın Moldova bölgesi ve diğer bölgelerinde ihale safhasındaki otoyol ihaleleri için Türkiye'de on bir müteahhit, on bir Türk firması burada yoğun bir çaba gösteriyor bürokrasi koridorlarında. Bunların başını ise Cengiz İnşaat çekiyor. on bir civarında firma bu dört yüz yirmi dokuz kilometrelik otoyol yapımı içinde bir mücadele içinde. Romanya'nın Moldova bölgesindeki otoyollarla ilgili ihalelere teklif veren veya hazırla, hazırlayan İspanya, İtalya, Yunan ve Romanya firmaları, çok sayıları, bunların sayıları çok da fazla değil, veya ortaklıklarının yanı sıra Türk firmalarından Kolin İnşaat, bir Roman firmasıyla ortak olarak, Nurol İnşaat, Makyolo İnşaat ortaklığı, Özaltın İnşaat, Fernas İnşaat ortaklığı, Tekfen İnşaat, Nurol e, Tekfen İnşaat, Nurol İnşaat, Makyol İnşaat ortaklığı ayrıca, Taş Yapı İnşaat, Kolun İnşaat, e, Taş Yapı İnşaat, Kolun İnşaat, Alexkor Trading, bu Roman e, bir ortak. E, bunlar da e, bu biraz önceki aktardığımız e, mücadeleyi, e, ihale hazırlıklarını e, sürdüren Türk firmaları.
olarak e, göze çarpıyor. Romanya'nın diğer bölgelerinde otoyol ihaleleri için çalışan Türk firmaları arasında ise Cengiz İnşaat, e, Mapa İnşaat Ortaklığı, Tekfen İnşaat, Doğuş İnşaat Ortaklığı, Rek Uluslararası İnşaat, Onur İnşaat Ortaklığı da yer alıyor. Yani Romanya'da e, otoyol inşaatıyla ilgili e, çalışma yürüten Türk firmaları arasında bu firmalar yer alıyor. Şimdi efendim böyle biraz da programımız herhalde uzun sürdü ama kalan kısım çok değil. Ben bu arada bir başka haberi de size aktarmak istiyorum. Ee, Romanya'nın devlet borcu gayri safi yurt içi hasılanın yüzde ellisine ulaştı. Romanya'da geçtiğimiz Mayıs ayında devlet borcu altı yüz on dört milyar üç yüz otuz sekiz milyon liraya yükselerek gayri safi yurt içi hasılanın yüzde ellisini oluşturdu. Romanya Maliye Bakanlığı tarafından merkezileştirilen verilere göre bir önceki ay olan yani Nisan ayına göre altı yüz iki virgül altı yüz iki virgül sekiz yüz yetmiş bir milyar lei olan kamu idaresinin borcu, yani devletin borcu Mayıs iki bin yirmi ikide altı yüz on dört virgül üç yüz otuz sekiz milyar leye, yani yüz yirmi beş virgül bir milyar euroya e, yükseldi devletin borcu. E, Agerpres, Agerpres, Roman Haber Ajansı Agerpres'in e, kıyaslamasına göre gayri safi yurt içi hasılasıyla kararlaştırıldığında, karşılaştırıldığında devlet borcunun Nisan ayı sonunda yüzde kırk dokuz virgül ikiden yüzde elliye yükseldiğini yazdı. Yani bir önceki aya göre yüzde sıfır virgül sekiz Romanya'nın devlet borcu daha artmış. Orta ve uzun vadeli borç ise Mayıs ayında beş yüz doksan beş virgül yirmi iki milyar liraya yükseldi ve kısa vadeli borç on dokuz virgül on bir milyar liraya düştü. Bu borcun en büyük kısmı yani beş yüz sekiz virgül sıfır bir milyar lei devlet tahvilleri ödemelerine ni oluşturuyor. Kredi borçları ise doksan altı virgül yirmi milyar e, lei e, Romanya'nın. Devlet borcu içerisinde yerel kamu idaresinin borcu ise on altı virgül seksen altı milyar lei olup bunun on altı virgül seksen dört milyarlık leyi orta ve uzun vadeli borçlardan oluşuyor. Romanya Maliye Bakanlığı verilerine göre kamu idaresinin dış borcu da üç yüz on beş virgül elli dokuz milyar lei, yani gayri safi yurt içi hasılanın yüzde yirmi beş virgül yedisi olup bunun üç yüz on virgül seksen sekiz milyar leyi merkezi kamu idaresinin dış borcu ve dört virgül yedi milyar leyi yerel kamu idaresinin borcundan oluşuyor. Yani özetlersek bu kısmı Mayıs ayı itibariyle e, Devletin borcu gayri safi yurt içi hasılasının yüzde ellisine ulaştı. Bu iç borç e, şey, e, ulaştı. <clears throat> Kamu idaresinin dış borcu ise gayri safi milli hasılanın yüzde yirmi beş virgül yedisini oluşturuyor. Evet efendim, yani bugün Romanya ile ilgili bir değerlendirme yapmış olduk. Yarın akşam saat on dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Herkese iyi akşamlar.